Pendik Çarşı Camii sunar. 30 Ramazan 1441. Bir ayet, bir hadis, bir ilmihal bilgisi ve dua. Ayet-i Kerime ve meali. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu rka'u vescudu ve'budu rabbekum vef'alul hayra leallekum tuflihun. Ey iman edenler! Ruku edin, secdeye kapanın, Rabbinize ibadet edin. Dünya ve ahiret için faydalı işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. Hac Suresi 77. Ayet, müminleri kurtuluşa götüren yolları göstermektedir. Ayette geçen rükûa varıp secdeye kapanma yani namaz kılma, Allah'a ibadet etme ve iyi işler yapma arasında bir genel özellik ilişkisi görülür. Şöyle ki, namazdan sonra onu da içine almak üzere genel anlamıyla ibadetler, kulluk davranışları emredilmiş, Allah'a kulluktan sonra onu da içine almak üzere genel anlamıyla iyi işlerin ki bunun diğer yönü yaratılmışlara iyilik etmektir, yapılması istenmiştir. Hadis-i şerif ve meali. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La tedhulûnel cennete hattâ tu'minû ve lâ tu'minû hattâ tehâbbû. Evelâ edullukum alâ şey'in izâ fealtumuhu tehâbebtum? Efşü's selâme beynekum. Sadaka Resulullah. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Müslim İman 93. İman, nasıl cennete girebilmenin vazgeçilmez şartıysa, müminleri sevmek de tam ve kamil bir imana sahip olabilmenin biricik şartıdır. Mümin, kendisiyle aynı imanı paylaşan herkesi ırkına, rengine, yurduna ve diline bakmaksızın sevecek, onlara karşı muhabbet ve sorumluluk duyacaktır. Çünkü imana sınır yine imanın kendisiyle çizilebilir. Selamsa Müslümanlar arasında oluşacak sıcak ilgi ve alakanın mukaddimesidir. Müslümanlar selamla tanışır, bilişir ve muhabbeti geliştirirler. Onları aynı inanç çizgisinde birleştiren, bir anda kalbi duygularla birbirlerine bağlı olduklarını hissettiren sihirli kelime selamdır.
Ramazan kazanımlarını muhafaza etmek. Evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş olan mübarek Ramazan ayını geride bıraktık. Oruçla bedenler ve nefisler terbiye altına alındı. Bir kez daha sabrı, yardımlaşmayı, paylaşmayı, özveriyi öğrendik. Bu duygularla Ramazan'da kazandığımız bu güzel haslet ve yüksek değerleri Ramazan sonrasında da koruyup yaşatmak oldukça önemlidir. Zira Yüce Allah'a karşı sorumluluğumuz sadece Ramazan ayına mahsus değildir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede bir teşbihle müminleri şöyle ikaz eder. İpliğini sağlamca büküp eğirdikten sonra çözen, böylece bütün emeğini boşa çıkaran ahmak kadının durumuna düşmeyin. Hayırlı, güzel hasletleri kazanmak gayret ve emek ister. Rabbimizin lütfuyla güzel bir niyet ve azimle, sebat ve sabır gösterip bir hayra erişen mümin, ulaştığı hal ve kıvamı muhafaza etmeye de azami gayret göstermelidir. Kazanmak kadar belki de daha fazla korumaya ihtimam göstermek zaruridir. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh, 100 yaşındayken o yaşına kadar yaptığı hizmetleri kafi görmeyerek İstanbul seferine katılmıştı. Muharebe esnasında canını hiçe sayarak düşman saflarına dalan bir mücahit hakkında şu gencin yaptığı doğru mu? Allah Teala kendi kendinizi tehlikeye atmayın buyurmuyor mu diye konuştuklarını işitince derhal müdahale etti. Ayete yanlış mana vermeyin. O ayeti kerime bizim hakkımızda nazil oldu. Ensardan bazı kimseler de Mekke'nin fethinden sonra hicretten beri bizim yaptıklarımız kafidir. Bundan sonra gereken fedakarlıkları başkaları yapsın diye düşünmeye başladılar. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Allah yolunda mallarınızı ve canlarınızı infak edin. Dünyaya ve nefsani arzularınıza dalmayın. Mal ve can endişesine kapılıp da sakın kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. İhsan edin. Maldan ve candan fedakarlık yapın. Ta ki her an Allah'ı görüyormuşçasına bir yaşayışla ihsan sahibi olun. Çünkü Allah ihsan sahiplerini sever dedi. Bu kıssanın bizlere hissesi, yapılan salih amellere, fedakarlıklara itimat edip gevşemek, yapılanları da kaybettirecek kadar tehlikelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden bir dua. Allahümme e'ûzu Ridâke min sehatik ve bimuafâtike min uqubetik ve e'ûzu bike minke lâ uhsî senâen aleyk ente kemâ ethneyte alâ nefsik. Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Amin. Kıymetli Pendik Çarşı Camii cemaatimiz. Salgın hastalık sebebiyle buruk bir sevinçle karşıladığımız Ramazan-ı Şerif ayına elveda demenin hüznünü yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde camimize açtığımız bu sosyal pencereden Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından hazırlanmış olan bir ayet, bir hadis, bir ilmihal bilgisi ve dua kitapçıklarından derlediğimiz çalışmamızı istifadelerinize sunduk. Yapmış olduğumuz çalışmalarımıza gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyor, sürçülisan ettiysek affımızı talep ediyoruz. Cenab-ı Hak geride bırakmış olduğumuz evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem ateşinden azad olmak olan Ramazan-ı Şerif ayını bizlerden razı eylesin. Ramazan ayı boyunca yaptığımız bütün ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde makbul, salgın hastalık sebebiyle vefat edenlerimize rahmet, geride kalanlara hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Rabbimiz daha nice nice bir ve beraber olacağımız, aynı kubbe altında saflarda namazlara duracağımız günleri ve Ramazanları bizlere bahşeylesin. Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Ömrümüzün bir Ramazan, ahirimizin bayram olması temennisiyle. Allah'a emanet olunuz.